İyi akşamlar dostlar. 8 Mart 2024 tarihinde 18.32'de seans biter bitmez arkadaşlar 4 tane hisseye tedbir kararı geldi. Bakalım bunlar hangi hisseler? Arkadaşlar BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu olarak karşımıza pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi. Baktığımız zaman arkadaşlar ilk hissemiz Yayla hissesi. Sadece Yayla yazıyor arkadaşlar. 9 Nisan'a kadar, daha doğrusu 11 Mart'ta 9 Nisan arasında tek fiyat işlem yöntemi arkadaşlar. Biraz ağır, onu söyleyeyim. Günde sadece 3-5 defa arkadaşlar bununla ilgili alım satım yapıyorsunuz. Onun dışında herhangi bir durum söz konusu değil. Bunu da özellikle belirtelim. İlk hissemiz Yayla. Peki gelelim arkadaşlar diğer 3 tane daha hissemiz var. Bunlar hangileri? Bunlar da Alves arkadaşlar, yeni halka arzumuz olan Kimmer ve Viking payları 11 Mart 2024'te arkadaşlar 9 Nisan 2024 tarihleri arasında kredili işlemlere konu edilemeyecektir arkadaşlar. Basit bir tedbir. Çok ciddi bir tedbir değil, onu belirtelim. Yani hayırlısı olsun diyelim. Tabii ki buradaki amaç küçük yatırımcıyı korumaya çalışmak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.